E yine görüştük. Bugün beş dakikada tanımız dünyayı es geçmek. Dünyayı bulamamak ya da dünyada olmamak. Dünyaya gelmemek. Şimdi kötü olan hissetmeden bitmesi zamanı. Çözüm belli. İrdelemek, odaklanmak, görmek, en çok da dinlemek. Geceleri, gündüzleri, ayı, yıldızları. Samimi davranmak olaylara. Hafife alıp pişman olmak küçük küçük kesene taş koymaktan başka bir şey değil. O taşlar ağırladıkça seni, sen de dünyayı ağırlıyorsun. Yavaş yavaş geçiyor ve gidiyor. İnsanın istediği elinden alınınca zor zamanlar geçirir. Ee, eğer ihtiyacın olmayan şeyleri alırsan, ihtiyacın olan şeyleri satmak durumunda kalırsın. Bugünün konusu dediğim gibi dünyayı es geçmek. Yani tam kavrayamamak, hissedememek, füzuli yerlere, füzuli şeylere fazla vakit ayırmak. Vakit sadece sende olan şey, bir değer verdiğin şey olmalı. Vaktini har vurup harman savurmamalısın mesela. Yoksa güzel olan şeylere vakit ayıramayacaksın demektir. Bazen bardağın dolu mu boşu mu olduğu değil de önemli olan şeyler önemlidir. Önemli olan şeyler kendini belli eder mesela. Önemli olan şey nedir? Sevdiklerindir. Bazıları insanları sevmez. Ailesini bile sevmez. Onların ise başka şeylerdir. Ama bu hiçbir zaman değişmez. Herkesin değer verdiği bir şey vardır. Yani anlatmak istediğim şu. Dünyayı es geçmemek için acaba biz ne yapabiliriz? Odaklanacağız da nasıl odaklanmalıyız? Şimdi düşünelim. Yolda yürüyorsun. Ben bunu çok denedim. Eğer gerçekten bir şeylerin farkına varmak istersen kuşları, ağaçları, onları bunları görürsün. Bazıları buna evcilik oyunu bile diyebilir. Ama gerçekten bazı şeyler odaklandığında sana huzur veriyor. Dünyada huzur almak, huzur vermek. Huzurun ticareti güzel bir şey. Aslında huzur artmıyor ya da azalmıyor. Bir şeylerden alıyorsun. Yani biraz bilim yaparsak enerji kaybolmuyor, yer değiştiriyor. Tekrardan üretilmiyor. Olan açığa çıkıyor. Mesela şöyle anlatalım. Stres oldun ve sendeki daha önceki birikmiş şeyler sirayet etti. Açığa çıktı. Sevdiklerine bunları aktarırsan işte kötülük orada başlıyor. Kötü şey. İyi veya kötü şey var mıdır yok mudur gibi tartışmalara gerek yok. Eğer sen birini üzüyorsan kötü bir şey.
Ha, bunun iyi yönleri de var. Mesela gereksiz yere istemeyeceğin sözler sarf ettiğinde diğer insan bunu kaldırabiliyorsa gerçekten seni seviyor demektir. Ama kaldıramıyorsa işte o zaman seçilim, doğal seçilim yani. Karşıdaki kişiyi seçersin ya da o seni seçer. Bazen imkanlar sizi birbirinize yaklaştırır, bazen kendiliğinden oluverir. Ha, dört dakika olmuş. Buna ekleyebileceğim bir şey var mı? Aslında yolculuk önemli. Mesela yarış yaptığında, bitiş çizgisini geçtiğinde her şey bitmiştir. Onun geçmiş şeylere çok fazla kafa yormuyor insan istese de. Yolculukken, koşarken, sarf ediyorken mutlu olursun. Tabii düşünce şartınla ilgili. Bazen çamuru görür insan, bazen de gökyüzündeki güneşi. Nereye baktığınla ilgili. Üç yıl, beş yıl geçer. Bazısı o üç yılda çok mutlu olur, bazısı hiç mutlu olmaz. İnsanlar aynı ameller gibi niyetlere göre davranıyor. Niyetin neyse, mutlu olmak istiyorsan mutlu oluyorsun. Üzülmek istiyorsan da üzülmek. Beş dakika doldu. E yine görüşürüz o zaman.